Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Duygu. Bugün yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Öncelikle kanalımı yeni keşfettiyseniz, videolarımdan da memnunsanız, beğeniyorsanız takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız beni çok memnun etmiş olursunuz diyerek hemen konumuza geçelim. Bugünkü konseptimiz diğerlerinden biraz farklı aslında bakacak olursanız. İstekler doğrultusunda yola çıkmış bulunuyorum. Birçok videomun altında kız arkadaşlarım Duygu, kullandığın farın adı ne, rujunun ismi ne, allığının rengini çok beğendim, paylaşır mısın gibi yorumlar geliyor ve bunlar oldukça fazlaydı açıkçası. Ben de böyle bir video yaparak kız arkadaşlarıma tavsiyelerde bulunmak istedim, önerilerimi paylaşmak istedim ve kullandığım ürünleri de paylaşmış olurum diye düşündüm. Konudan çok uzak olduğumu söyleyemeyiz aslında. Senin kanalın daha ziyade kozmetik kanalı değil, ne ilgisi var diyeceksiniz ama konudan uzak değilim çünkü bu influencerlık ya da insanların YouTube'da paylaşımları olmadan önce, yani yıllar yıllar önce, çok uzun yıllar önce, burada da yaşım ortaya çıkacak, blog yazarlığı vardı. Konuyla alakalı insanlar bloglar yazıyordu ve kozmetik ürünler hakkında ya da moda ile ilgili vesaire paylaşımlarını, izlenimlerini cilt tipinden yola çıkarak fiyat performans açısından etkilerini, izlenimlerini insanlar paylaşıyordu ve onlardan biri, hatta ilklerinden bir tanesi de benimdir. Fakat istikrarlı oldum mu? Olamadım. O dönem çok sevilerek okunmuş ve takip edilmiş olsam da bu işi YouTube'a taşımadım. Fakat konudan uzak değilim, bunu anladık. Evet. Şimdi efendim gelelim konumuza. Renkli kozmetik ürünlerinden bahsedeceğiz. İlk olarak cilt tipimi referans almak isterseniz ondan bahsedeyim. Cilt tipim son zamanlarda karmadan kuruya dönük, daha ziyade şu anda kuru bile diyebiliriz. Yazın daha istikrarlı bir şekilde karmadan kuruya dönük bir hal alıyor. Ürünlerimi de buna yönelik tercih ediyorum tabii ki. Daha ziyade nemli bitişli ıslak makyajlar yapmaya özen gösteriyorum. Şimdi primer'la, yani makyaj bazıyla, yüz bazıyla başlayalım dilerseniz. Neler kullanıyorum?
İlk ürünümüz L'Oreal'in
Luminizing Primer'ı şöyle göstereyim size. İsterseniz şöyle de yakından göstereyim. Evet, birazcık ışıkta problem oluyor. Bu konuda beni affedin. Çünkü profesyonel bir kamerayla çekmiyorum. Ama sonrasında ilginizi çekerse tabii ki çok daha profesyonel olmaya çalışacağım. Şimdi bu baz MAC'in Strobe Cream ürününe birazcık muadil, dupe diyebiliriz. Nasıl bir ürün? Daha ziyade ışıltılı bir ürün. Kendinden gümüş, grimsi, Yansımalar bulunduran, ciltte ışıl ışıl duran, daha doğrusu üzerinize sürdüğünüz fondöteni alttan bir yansıma sağlayarak ışıl ışıl gösteren, makyajın ömrünü de uzatan, nemli bir, ışıltılı bir bitiş sağlayan bir primer. Kalıcılığı, ciltteki duruşu çok güzel. Eğer makyajınızda ışıltı istiyorsanız, daha nemli, daha ışıltılı bir duruştan, mat bir duruştan hoşlanmıyorsanız, ışıltılı bir duruştan hoşlanıyorsanız L'Oreal'in bu primer'ına bakabilirsiniz. İsimlerini zaten altta yazıyor olacağım. Biliyorum market fiyatları, drugstore dediğimiz ürünlerin bile fiyatları aldı uçtu gitti dolar sebebiyle. Bir de uygun bir ürün tavsiye etmek istiyorum. Yine lykd markası. Evet, gratislerde satılan ve ülkemize gelip uygun fiyatlarıyla bizi mutlu eden lykd markasının My Still Up primer'ını. Sanırım bu neydi? Calendula içerikli. Yani aynı sefa çiçeği içeriği bulunduran, aynı sefa çiçeği yağı bulunduran içinde nemlendirici etkili bir bazı. Bu ürünü de çok işlevli kullanabilirsiniz. Cildi ışıl ışıl nemli gösteren bir nemlendirici yağ. Fondötenlerinizin altına, özellikle de mat fondöten kullanacaksanız ve o mat duruşunu biraz yumuşatmak istiyorsanız kullandığınız takdirde çok güzel alttan sağlıklı parlayan bir cilt elde etmenize yardımcı olan bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum çünkü fiyatı çok uygun. Fiyat performans açısından tercih edilebilecek ürünlerden bir tanesi. Gözünüz kapalı gidip kullanabilirsiniz. Cildimde herhangi ki ben çok çabuk ciltte etkisini gören bir insanım ürünlerin. Herhangi bir sivilcelenme, tahriş, kızarıklık, tahribat yapmadı. Tabii ciltten cilde de değişim gösterebiliyor ürünlerin etkileri. Fakat ben kendi referansımla size tavsiye ederim. Fiyat performans açısından gerçekten şans verilebilecek primerlardan bir tanesi. Şimdi gelelim fondötenlere dilerseniz. Fondötenlerde bu High Store dediğimiz çok pahalı markalara çok fazla kaçmadım açıkçası. Artık kendim de tercih etmiyorum çünkü gerçekten uygun fiyata da alabileceğimiz çok iyi, çok kaliteli içerikli fondötenler olduğunu keşfettim. Ben daha ziyade çok uzun yıllar cildim karma iken Estee Lauder Double Wear kullanıcısıydım. Çok severek kullanıyordum. Bu arada böyle yüksek performanslı bir şey istiyorum. Fiyat skalası da beni çok etkilemiyor Duygu. Ne önerirsin High Store olarak derseniz Estee Lauder Double Wear özellikle karma ve yağlı ciltler için muhteşem bir tercih olabilir. Şu an hatta sheer versiyonu da çıkmış sanıyorum. O da nemli bitiş isteyenler için bir tercih olabilir. Onun dışında şimdi cildiniz Tüm cilt tipleri için diyor burada ama cildiniz daha ziyade karma, kuruysa çok memnun kalacağınız bir üründen bahsetmek istiyorum. Büyük ihtimalle yağlı ciltlerde transparan bir pudrayla inanılmaz, son derece iyi bir performans alabilecek bu üründen. Çok severek kullandığım, 10 üzerinden 10 puan verebileceğim bir fondöten anlatacağım size. Physicians Formula'nın Butter Believe It fondöteni. Şöyle göstereyim size. Gerçekten olağanüstü bir fondöten. Şimdi nemli bir bitiş elde edebileceğiniz ama çok da nemli değil, ışıl ışıl değil. Kıvamında saten bitişli diyebiliriz. Bir bitiş elde edebileceğiniz, ortadan tabii yükseğe kadar kapatıcılık sağlayabilen, gözenekleri blurlama etkisine sahip, birikme yapmayan, ciltle bir süre sonra bütünleşen, o cakey dediğimiz parçalanmış çirkin fondötenli fondötenli görüntüyü vermeyen bir fondöten bu arkadaşlar. Gerçekten gratis çok çok sık indirimlere giriyor. O indirimlerde de yakaladığınız fiyattan alabilirseniz müthiş bir yatırım diyorum bu fondöten için. Tek katta orta kapatıcılığa sahipken ikinci katı geçtiğinizde porselen makyaj etkisi alabileceğiniz bir fondöten. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Renk olarak da Fair to Light kullanıyormuşum ben. Buğday tenliyim. Referans almak isterseniz Fair to Light rengi bana tam oluyor. Çünkü yarım tonda oksitlenme yapabilen bir fondöten. Bunu göze almanızı tavsiye ederim. Sanıyorum 5 renk renk seçeneği var. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Uzun süre kalıcılık, kapatıcılık, pütürlenme, parçalanma. Çok önemli bir özellik. Transfer olma, telefona, maskeye, herhangi bir şeye transfer olma özelliği yok. Sabitleniyor. Gün boyunca sizi idare edecek muhteşem bir fondöten. Koşun, gidin, alın fondöten ihtiyacınız varsa. Physicians Formula zaten vegan içerikli zannediyorum. Emin olmamakla birlikte markalardan, temiz içerikli markalardan bir tanesi. Gönül rahatlığıyla alınabilir. Onun dışında hepimizin hemen hemen çantasında olan Maybelline Fit Me'den bahsedeceğim. Bu yağlı ve karma ciltlerin de sevebileceği bir fondöten. Kuru ciltlerde alttan nemlendirici kullanarak, nemlendiricili bazlarla destekleyerek çok severek kullanabilirler. Bu fondötenin vaat ettiği şey mat bitiş ve gözenekleri blurlaması. Vaadini yerine getiriyor mu? Getiren bir fondöten. Gerçekten ciltle bütünleşen, doğal duran, gün boyu kalan, gözenekleri blurlayan, orta kapatıcılığa sahip. Hatta yükseğe doğru arttırılabilir bir kapatıcılığı var. Böyle bir fondöten. Benimki normalden yağlı ciltlere dönük olanıymış. Bilmiyorum, bilgilendirirsiniz kuru ciltler için olanı da çıktı mı, var mı? 115 numara. Severek kullanıyorum. Ben işe, ofise ince yapılı bir fondöten tercih etmek istiyorum. Cildimi rahatsız etmeyecek, gün boyunca beni götürecek bir fondöten arıyorum derseniz Maybelline Fit Me'yi tavsiye edebilirim. Özellikle ve özellikle mat makyaj sevenler için.
Maybelline Fit Me inanılmaz güzel bir fondöten. Gelelim biraz uygun fiyatlı, daha daha uygun fiyatlı fondötenlere. Şimdi uygun fiyatlı kategorisinde gerçekten kaçırmamanız ve denemeniz gereken her iki cilt tipine de uygun seçeneği olan bir fondötenden bahsedeceğim. Wet n Wild'ın Photo Focus fondöteni. Bu fondöten gerçekten çok iyi bir fondöten. Henüz keşfetmediyseniz arkadaşlar. Hem dewy bitişli olanı, yani hafif parlak bitişli olanı, nemli bitişli olanı, hem de mat olan versiyonu var. İki versiyonu da var. Cilt tipinize bu arada mat versiyonunu da kullandım. Gerçekten kadife gibi bir cilt veriyor sonuç olarak. Bu da parlak nemli bitiş, saten bitiş versiyonu elimdeki şu anda. İnanılmaz memnun olduğum bir fondöten. Ortadan yükseğe giden bir kapatıcılık vaat ediyor. Onun dışında renk seçenekleri çok güzel var. Cildinize uygun bulabilirsiniz. Gözenekleri blurlama etkisi var. Gün boyu kalıcılık vaat ediyor. Transfer olma konusuna da gelirsek eğer bir ince bir pudra ile sabitlemeniz gerekebilir. Tabii bu Physicians Formula'daki gibi transfer olmuyor diyemeyeceğim. Transfer olma durumu var. Bu konuyu da fiyatı dolayısıyla hoş görebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü indirimlerde gerçekten inanılmaz, fiyat performans açısından inanılmaz uygun fiyatı alabileceğiniz olağanüstü güzel, yüksek fiyatlı ürünlere pabuç bırakmayacak kadar güzel, tercih edilesi bir fondöten. Cilt tipinize göre ya mat olanını ya da nemli olanını, nemli bitişli olanını tercih edebilirsiniz. Son fondöten önerim de Revlon'un bakalım Photo Ready Candid fondöteni olacak. Şöyle göstereyim size dilerseniz. Bu fondöten de indirimlerde oldukça güzel fiyatlara, uygun fiyatlara satın alabileceğiniz bir fondöten. BB krem kıvamında orta kapatıcılığa sahip, nemli bir bitiş sağlayan, cildim ışıl ışıl görünsün, günü kurtarsın, orta bir kapatıcılığı olsun gibi bir, yani sağlıklı bir cilt elde etmek istediğinizde tercih edebileceğiniz nemli bitişli çok güzel bir fondöten. Dilerseniz hafif bir pudrayla sabitleyip günü de kurtarabilirsiniz. Transfer olma özelliğini yine pudra <laughs> aracılığıyla önlemenizi tavsiye edebileceğim gerçekten kullanışlı, güzel, fiyatını hak eden, o ışıltılı sağlıklı cilt efektini sağlayabilecek fondötenlerden, uygun fiyatlı fondötenlerden bir tanesi. Benim cilt rengim de 220'ymiş. Şimdi gelelim isterseniz gözaltı kapatıcılarına. Gözaltı kapatıcıları kadınların hassas olduğu bir konu tabii ki. Kimimizin çünkü göz altında yorgunluk izleri olabiliyor. İşte bazı sağlık problemleri sebebiyle morarmalar vesaire olabiliyor.
Şimdi iki tip birbirinden farklı gözaltı kapatıcısı önerim olacak sizlere açıkçası. Bir tanesi gerçekten son zamanlarda çok fazla bahsedilen, sizin de duyduğunuz belki de Skin Food'un Salmon Dark Circle Concealer'ı. Bu concealer söylendiği kadar var mı Duygu? Şimdi bu bir işbirliği videosu değil arkadaşlar. Dolayısıyla ben inanılmaz objektif bir şekilde yorumlarımı yapma özgürlüğüne sahibim ki her zaman öyle objektif bir insan olma taraftarıyım. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim ki bu methedildiği kadar var. Nasıl var? Beklentinize göre değişir. Şimdi siz hafif yaş olarak belki ilerideyseniz, yaş olarak ileride değilseniz ama gözaltı çizgilenmelerinizden müzdaripseniz ve gözaltım daha sağlıklı, daha nemli, ışıl ışıl dursun isteyen biriyseniz bu gözaltı kapatıcısını çok seversiniz. Çünkü size vaat ettiği şey göz altında ışıl ışıl parlayan bir bitiş. Evet. Şöyle göstereyim. Kocaman bir kavanoz. Şöyle. Çok da bereketli bir ürün. Biraz fiyatı pahalı gelebilir ama zamana yaydığınız zaman bu fiyatı fazlasıyla hakkını veren bir ürün. Sık sık da indirimlere giriyor. İçinde belli besleyici yağlar olduğu için de aynı zamanda <laughs> şöyle bir peçetemiz geldi, rüzgar çıktı. Bakım yapma özelliği bulunan bir ürün. Nemli bitiş istiyorsanız eğer orta kapatıcılığa sahip bir kat daha geçip pudrayla sabitlediğinizde full kapatıcılık alabiliyorsunuz. Eğer koyu renk probleminiz varsa göz altında, koyu lekeleriniz varsa göz altında 2 numarasını kullanmanızı tavsiye edebilirim. Bendeki 1 numara daha aydınlık bir görüntü sağlıyor. Dolayısıyla 2 numara eğer koyu renk halkalardan müzdaripseniz daha ziyade tercih etmeniz gereken renk diye düşünüyorum. Evet, göz altları kuru olanlar için. Göz altlarında çizgilere dolma yapıyor mu Duygu derseniz yapmıyor açıkçası. Benim şurada incecik bir çizgim var. Onu da hemen sürdükten 2-3 dakika sonra şöyle sabitlediğim zamanki pudra kullanma alışkanlığım yok. Gün boyunca hiçbir şekilde yerinden oynamadan, gözaltı çizgilerine dolmadan günü kurtaran bir kapatıcı. Ve ışıl ışıl, sağlıklı, nemli bir görüntü veriyor. Tıpkı cildiniz gibi. Dolayısıyla %100 tavsiye ediyorum. Beklentiye göre değişir. Çok yağlı gözaltları olan biri için sevmeyeceği ya da parlak gözaltından hoşlanmayan biri için sevmeyeceği bir ürün olabilir. Siz daha pudralı, daha sabitlenen ve daha kapatıcı bir ürün arıyorsanız o yöndeki tavsiyem de size L'Oreal'in More Than Concealer olacak. Şöyle doğru mu gösteriyorum? Böyle gelince de kararma yapıyor sanırım. Çok üzücü.
Modern Concealer'ı çok gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim arkadaşlar. Bundan çok çok nokta kadar kullanmanız göz altlarınızdaki problemleri kapatmanıza yardımcı olacaktır. Bundaki püf nokta çok az kullanmak, çirkin durmaması, cake'i durmaması, çok kapatılmış kapatılmış görüntü olmaması ve birikmemesi için nokta kadar kullanmanız yeterli. Son derece kapatıcı, hemen sabitlenen, günü götürmenize yardımcı olacak. Çizgilere dolmayan, dolsa bile belki şöyle söyleyeyim, hadi bir ihtimal verelim. Ben çok fazla yaşamadım ama çok minimum, çok minimum miktarda diyelim dolma yapan muhteşem bir kapatıcı. Bunun bir avantajı da bence cilt renginize uygun tercih ederseniz eğer ciltteki lekeleri de kapatabilme olasılığınız çok güzel, yüzde bir bütünleşme sağlıyor. Eğer sivilce izleriniz var da gün içinde fondöten herhangi bir şey kullanmak istemiyorsanız cildinizi de kapatabilirsiniz. Harika bir kapatıcılığı var. İnanılmaz güzel performanslı bir ürün. Gözaltı kapatıcısı önemli. Ben deneyimlerime dayanarak bu iki kapatıcıyı favori ilan ediyorum. İsteklerinize, beklentilerinize göre tercih yapabilirsiniz. Memnun kalacağınızı düşünüyorum. Buradaki önemli olan şey beklenti tamamıyla. Biliyorsunuz memnuniyet beklentiyle alakalı bir durum olduğu için. Gelelim. Neye gelelim? Rimellere gelelim mi arkadaşlar? Ha, ciltten devam edelim isterseniz. Kontür ürünü ya da bronzer. Ne kullanıyorsun Duygu derseniz bir yüksek fiyatlı ürün, bir de uygun fiyatlı üründen bahsedeceğim. Şimdi benim elimde olan, çok severek kullandığım, şu an piyasada bu rengi var mı bilmiyorum. Limited Edition mıydı onu da hatırlayamıyorum. Paloma rengi var Nars'ın bende. Çok güzel bir ton. Zamanında çok araştırarak almıştım. Şöyle soğuk vizon tonlarında kontür yapmaya uygun, içinde de gül tonları, hafif, çok hafif gül tonları barındıran, ciltle çok güzel bütünleşen, cilde yedirdiğinizde ciltte yapay ya da çamur gibi durmayan bir bronzer. Yanında da mat bir aydınlatıcısı var. Şöyle göstereyim dilerseniz. Bu Paloma rengi. Fakat biliyorsunuz Nars'ın Laguna rengi de çok meşhurdur. Çok severek kullanılır. Şimdi doların artması itibariyle maalesef, maalesef çok üzücü, çok ulaşılabilir noktada değil bu markalar. Markalara <laughs> sesleniyorum. Lütfen. <laughs> İnsaflı olun. Dolayısıyla daha uygun alternatiflere gitmeye bizi sevk ediyor açıkçası. Yine Piyasada da çok güzel markalarda alternatifler var. The Balm'dan Hot Mama'yı, Hot Mama değil pardon, The Balm'ın Hot Mama'sı mıydı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Sanırım böyle bir bronzerı var. Bunu da uzun yıllar kullandım. Çok severek. Bu da çok verim alabileceğiniz bir tık daha uygun fiyatlı bir bronzer. Onun dışında sanırım Essence'in kontür kitleri çok uygun fiyatlı. Bunu da çok yakın arkadaşım kullandığı için oradan biliyorum. Deneyimlemedim ama çok güzel soğuk tonlara sahip kontür için kullanılabilecek ve gerçekten uygun fiyatlı bir ürün arayışındaysanız, toz ürün arayışındaysanız alternatif olarak bunlara da yönelebilirsiniz. Ben stick bir ürün arıyorum Duygu. Pratik olsun çizmesi, yanaklarımı hemen pıt pıt, işte burnuma, alnıma hemen pıt pıt geçeyim, gölgelendirmemi yapayım. Pratik olsun. Hem aydınlatıcısı olsun, çift taraflı olsun derseniz de Wet n Wild burada imdadımıza yetişmiş. Hemen çift taraflı bir ürün yapmış. Bunu da çok severek kullanıyorum. Krem ürün kullanmak istediğimde stick ürün. Bir tarafı böyle kontür rengi, bir tarafı da mat aydınlatıcı rengi olarak tasarlanan bu ürünü indirimlerde gerçekten inanılmaz uygun fiyata bulabileceğiniz stick formda bir ürün. Kalıcılığı, duruşu, kontür için uygun olan renk tonuyla size tavsiye edebileceğim gerçekten çok güzel bir kontür ürünü. Çok soğuk tonlu mu derseniz aşırı soğuk tonlu bir ürün değil ama kontür yapmak için çok uygun. Çizdikten sonra sadece gerekli olan şey fondöten fırçanızla yeterli kadar dağıtmak. Biraz çaba vermek olası tabii. Yani kontür yaparken krem ürünleri dağıtmak bir tık daha çaba isteyebiliyor. Gelelim rimellere. Evet, kadınların en çok sevdiği şey kirpik seviyoruz, rimel seviyoruz. Çünkü gözleri, yüzü, bakışları daha anlamlı kılıyor. Burada önerebileceğim, hepiniz gibi ben de Maybelline'in maskaralarını açıkçası seviyorum ve tercih ediyorum. Onlardan en sevdiğim, en favori bulduğum, kısa ve düz kirpiklerde bile iş gören, gerçekten iş gören ama bir maskara var. Onu siz de biliyorsunuz bence. Lash Sensational maskarası gerçekten 10 numara 5 yıldız bir maskara. Hem dolgunluk, hem uzunluk, hem kalıcılık, hem siyahlık vaat ediyor ve vaatlerin hepsini yerine getiriyor. Gün içinde göz altlara dökülme yapmıyor. Güzel, severek kullanabileceğiniz, performansı çok yüksek bir maskara. 2-3 gün içinde de, 2-3 kullanımdan sonra da hafif o kıvamı kurulaşıyor. İlk açtığınızda bile kıvamı çok ıslak olmayan bir maskara. Gerçekten hani düz ve kısa kirpiktir ya, oradan yola çıkalım. Bu tip kirpiklerde bile ciddi anlamda iş gören bir maskara arkadaşlar.
Bir de Maybelline Sky High var. Çok sevilen biliyorsunuz. Bu dolgunluk vermekten ziyade uzunluk veren bir maskara. Gayet siyah, uzunluk veriyor, tek tek ayırıyor ama çok dolgunluk veren bir maskara olduğunu söyleyemeyeceğim. Güzel bir maskara mı? Güzel bir maskara. Eğer dolgunluk istemiyorum, uzunluk benim işimi görür Duygu, iyi bir maskara arıyorum diyorsanız Maybelline'in Sky High maskarasını da severek kullanacağınızı düşünüyorum. Duygu, ben daha dramatik, böyle takma kirpik etkili kirpiklerden hoşlanıyorum. Öyle bir şey öner bana o zaman derseniz o zaman da L'Oreal Paris'in Unlimited maskarasını önereceğim arkadaşlar. Bu gerçekten takma kirpik etkili bir maskara doğru uygulandığında. Fakat tabii takma kirpik etkili maskaralarının şöyle bir dezavantajı olabiliyor. Kirpikleri biraz yapıştırabiliyor. Bunun için ne yapabilirsiniz? Bundan da bahsedeceğim. Bu maskara simsiyah, dolgunluk veren, fazlasıyla dolgunluk veren, uzunluk da veren, gerçekten ikinci, üçüncü katta takma kirpik etkisini alabileceğiniz bir maskara. Şöyle de eğimli bir fırçası var. Peki o yapışıklıktan nasıl kurtulabilirsiniz ve rimellerinizin performansını nasıl 2'ye 3'e katlayabilirsiniz? Bundan bahsetmek istiyorum. Ve tutun ki kirpikleriniz çok uzun, gür ve kıvrık değil. Düz ve kısa kirpiklere sahip olduğunuzu düşünelim. Ekstra bir ürüne ihtiyacınız olabilir. Bu da bir rimel bazı olacak. Tabii maskara bazı kullanmanız gerekebilir ya da tercih edebilirsiniz. Destekleyecektir. Bir kat maskara bazı kullandığınız takdirde rimelleriniz daha dolgun, daha uzun, daha yoğun görünebiliyor. Bu destekleyici oluyor. Aynı zamanda da kirpiklerinizi rimelin o zararlı etkilerinden korumuş oluyor maskara bazı. Rimelin kirpiklerinizden çıkarırken çok rahat çıkmasını sağlıyor. Kalıcılığını arttırıyor. Bu gibi bakım yapan etkileriyle beraber maskara bazı aslında üşenmiyorum ben kullanırım Duygu diyorsanız tavsiye edebileceğim bir ürün, bir destekleyici ürün. Ekstraya girmesine rağmen. Çok önceleri ben Dior'un maskara bazını kullanıyordum. Fakat şu an tabii ki yanına <laughs> yaklaşılmıyor fiyatlar dolayısıyla. Muadil olarak size piyasada denediğim diğer maskara bazları içinde Dior'a muadil, Dior'u kullandıysanız eğer gerçekten olağanüstü bir performans veriyor. Ona muadil verebileceğim L'Oreal'in Paradise Primer maskara bazını, primer'ını çok güzel, çok verimli bir şekilde performans alarak en dandik rimelim bu dediğiniz <laughs> rimellerde bile iş görür hale getirerek kullanabilirsiniz. Evet, kötü rimellerde bile maskara bazınız varsa başarı sağlayabilme potansiyeliniz var. Ne çok konuştum.